Arkadaşlar benim hemen dışarı çıkmam lazım. Çünkü arkadaşlar evde garip bir şey oldu. Arkadaşlar evimde bir Squid Game karakteri buldum. Çünkü arkadaşlar evimde Squid Game karakterinden başka kimse yok. Çünkü arkadaşlar bugün evimde Squid Game kartı buldum. Ve arkadaşlar o kartı aldım ve sakladım. Çünkü arkadaşlar artık Squid Game yavaş yavaş gelmeye başlıyor ikinci sezonu. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere hemen dışarı çıkmamız lazım. Çünkü arkadaşlar evde garip garip şeyler oluyor. Ben korkuyorum. Bugün sizlerle dışarı çıkıp uzaklara gideceğiz. Ve orada kameralardan eve bakacağız. Ve bakalım evde neler olacak sizlerle göreceğiz. Bu arada bana abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı ve şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar dışarı çıktık. Şimdi sizlerle arkadaşlar yukarıdaki kameralara bakacağız. Evimde arkadaşlar bir Squid Game karakteri olduğunu sanıyorum. Çünkü arkadaşlar Squid Game'in ikinci sezonu yavaş yavaş çıkıyor ya. Onlar da bana saldırı, saldırı düzenlemeye çalışıyorlar. O yüzden arkadaşlar bugün sizlerle eve, bu evden uzaktan kalacağız. Ve Squid Game karakterlerine bakacağız. Şimdi yukarıdaki kameraya bakıyorum. Hazır mısınız? Bakıyorum şu an. bir, iki, üç. Baktım. Abi oo, Squid Game gelmiş. Bakın Squid Game karakteri gelmiş. Abi bakın Squid Game karakteri orada. Bakın orada şu an Squid Game karakteri. Abi evimde. Ne yapacağım ben? Durun bir dakika. Gene bakalım oraya. Evet baktık. Kimse yok. Oğlum nerede bunlar? Dur bir dakika, ben oraya bakacağım. Evet arkadaşlar orada değiller. Şimdi arkadaşlar gene şu yukarıdaki kameraya bakalım. Şu an. Bu sefer Squid Game bebeği gelmiş. Abi bakın bebek orada, inşallah beni görüp saldırmaz. Arkadaşlar bakın Squid Game bebeği orada. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar yardım edin bana. Abi. Durun bir dakika. Gene şu kameraya bakalım. Evet bu sefer koridora bakacağız. Koridora. Abi koridora gelmişler. Odama yaklaştılar şu an. Arkadaşlar bakın onlar şu an beni herhalde odamda sanıyorlar. Odama gidiyorlar yavaş yavaş. Durun bir dakika. Gene bakalım oraya. Baktık yoklar. Yoklar arkadaşlar. Abi nerede bunlar o zaman? Nerede bunlar? Arkadaşlar bunlar nerede? Durun bir dakika. Gene bakalım oraya. Evet gene baktık abi şu an. Hı? Squid Game bebeği mesela gene odamda. Bakın benim odamda. Mesela benim odamda. Abi ne oluyor ya? Arkadaşlar neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Arkadaşlar ne oluyor ya? Lan. Lan müzik çalıyor. Squid Game müziği çalıyor. Dur bir dakika, hareket etmeyelim. Arkadaşlar şu an hareket etmememiz gerek. Şu an Hareket etmememiz gerek. Eğer ederse görürüz şu an. Şu an hareket etmememiz. Hareket etmememiz gerekiyor. Hareket etmesene, öleceksin öleceksin. Squid Game bebeği var orada. Hareket ediyor. Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz. <laughs> Ha, müzik bitti, tamam. Müzik bitti. Müzik şu an çalmıyor. Ama bir dakika. Bakalım. Oradalar mı hala? Abi. Ne oluyor ya? Dur bir dakika. Ben kamerayı buraya takacağım. Sizlerle kameradan göreceğiz. Bakalım orada mı diye. Ne oluyor lan? Ses mi geliyor? Lan? Lan orada. Bakın orada. Orada duruyor şu an Squid Game askeri. Bakın orada duruyor şu an. Ne yapacağım ben? Abi ne yapacağım? Orada duruyor şu an. İnşallah beni görmez. Maskesi var ama. Abi ne oluyor ya? Dur bir dakika. Abi şu an. Ha? Gene oyun başladı ya. Gene Squid Game oyunu başladı. O zaman hareket etmememiz gerek. Tamam bu sefer ben kaçacağım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tamam. Tamam, yeşil ışık, kırmızı ışık. Bir dakika, ben kamerayı buraya takacağım. Evet arkadaşlar, sizlerle kameradan geliyorum. Tamam, burada mı diye. Kameradan böyle göreceğiz. Nerede bu Squid Game bebeği? Arkadaşlar. Arkadaşlar burada Squid Game bebeği önümde şu an. Bildiğiniz tam önümde. Abi ne yapacağım ben? Önümde şu an. Hareket etmememiz gerekiyor. Hareket etmememiz gerekiyor. Tamam. Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tamam arkadaşlar. Ha, hareket etmiyoruz. Tamam şimdi. İnşallah içeride değillerdir arkadaşlar. Arkadaşlar içeride değillerdir inşallah.
Arkadaşlar bakın odama geldim. Hatırlıyorsunuz az önce buradaydı Squid Game askeri. Şu an odamdaydı. Ben de buradaydım. Bak bakın ben de oradaydım. Şimdi yok burada. Nerede bu? Abi kaçtılar mı yoksa? Benim geleceğimi bilip onlara bir zarar vereceğimi bilip kaçtılar mı? Ama sana bir şey yaptılar mı? Lan ses mi geldi? Abi ne oluyor ya? Arkadaşlar delireceğim mi cidden? Durun bir dakika. Kedim de çıkmak istiyor. Abi ne oluyor ya? Arkadaşlar delireceğim cidden. Durun bir dakika arkadaşlar, ben kamerayı buraya bırakacağım. Evet arkadaşlar, kamerayı buraya bıraktığım zaman onları öldüreceğiz. Hatta böyle elime böyle demirli bir şey alacağım. Elime böyle demirli bir şey alıp onları öldüreceğim. Ben o sırada kedime mama vereyim. Evet arkadaşlar, ben kedime mama verdim. Şimdi arkadaşlar onları öldürmek için elime bir şey aldım. Evet. Şimdi onları öldürmek için elime bir şey aldım. Böyle vuracağım onlara. Evet. Hazır mısınız? Şu an geliyorlar. Abi ayak sesleri geliyor. bir, iki, üç. <gasps> Kapı açıldı. Lan geliyorlar, geldiler. Arkadaşlar bir tane vuracağım ona. Hazır mısınız? Bir tane vuruyorum. bir, iki, üç. Bir tane vurdum. Lan. Squid Game bebeği devrilmedi ama askerler devrildi. Arkadaşlar bakın askerler devrildi. Şimdi Squid Game'i Şimdi Squid Game'i de öldüreceğim. Squid Game bebeğini de. Hazır mısınız? Şu an lan yere düşmüyor. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Yardım edin arkadaşlar, ne yapacağım? Bir türlü yere düşmediler. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar ben ne yapacağım? Yere düşmediler. Ne yapacağım ben? Söyleyin bana. Abi şu an ne yapacağım bilmiyorum. Lan oyun başlıyor. Oyun başlıyor. Oyun başlıyor. Arkadaşlar oyun başlıyor. Sessiz olun. Oyun başlıyor. Arkadaşlar ben şuradaki damdan kaçacağım. Evet. Ha? Kedim orada. Hareket etme. Kaçacağım şimdi.
Lan. Aa, ne yapıyorsun asker? Ne yapıyorsun Squid Game askeri? Benimle uğraşma bak. Arkadaşlar asker geldi, beni oradan götüme bir tane şaplak attı, buraya ittirdi. Abi ben askeri öldürmez miyim lan? Abi ne oluyor ya? Hareket etmemem lazım. Şu an arkadaşlar hareket etmemem lazım. Evet. Hazır mısınız? Şu an Squid Game askeri, Squid Game askerini öldürmeye gideceğim. Ya da arkadaşlar Squid Game'in üzerine parfüm sıkacağım. Hazır mısınız? Şu an parfüm sıkacağım üzerine. Hadi hadi, nerede parfüm? <laughs> Bir tane parfüm sıkacağım. Lan bozuluyor. Arkadaşlar bozuluyor bakın. Bakın bozuldu. Abi ne oluyor? Aa! Lan patladı. Bakın. Patladı. Patladı, bakın yerde şu an. Abi yerde bakın. Yerde şu an. Abi bakın yerde şu an. Abi Squid Game askerini öldüreceğim. Lan. Nereye gitti bu? Ya korkudan kaçtım mı onu öldürdüm diye. Arkadaşlar ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar ben videomu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar garip bir video oldu. Ama ben videomu burada bitiriyorum. Videoma abone olmayı ve like atmayı, videomu açmayı unutmayın. Size seviyorum bu arada. Bana abone olmayı, like atın, bildirimleri açın. Ben size abone olayım, like atın ve bildirimleri açayım. Şimdi görüşürüz, bay bay. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki video her zamanki gibi ilginç olacak.